Merhaba çocuklar. Aslan ile Fare masalını dinlemeye hazır mısınız? Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil ağaçların göğe yükseldiği, kuşların cıvıldadığı bir orman varmış. Bu ormanın kralı kocaman yelesiyle gururlu aslanmış. Onun kükremesiyle bütün hayvanlar titrer, ormanın dört bir yanı sessizleşirmiş. Bir gün aslan gölgeli bir ağacın altında uyuyormuş. Güneş yaprakların arasından altın gibi süzülüyor, ormanın içi huzurla doluyormuş. Tam bu sırada minicik bir fare koşarak aslanın üzerinden geçmiş. Ama yanlışlıkla aslanın burnuna dokununca kocaman kral uyanıvermiş. "Vav!" diye kükremiş aslan. Gözleri öfkeden parlıyormuş. "Beni rahatsız etmeye cüret eden bu küçük şey de kim?" Zavallı fare titreyen sesiyle "Ne olur beni bağışla koca kral. Bir gün ben de sana yardım ederim, söz veriyorum." Aslan kahkahayla gülmüş. Orman yankılanmış. "Sen mi bana yardım edeceksin? Senin minicik dişlerinle mi? Ama hadi git. Bu kez seni bağışlıyorum." Günler geçmiş. Derken bir gün avcılar ormana gelmiş. Kral aslanı tuzağa düşürüp kalın iplerle bağlamışlar. Aslan bütün gücüyle kükremiş ama ipler öyle sağlammış ki bir türlü kurtulamamış. Orman inlemiş ama kral çaresiz kalmış. O sırada ormandan geçen küçük fare aslanın halini görmüş. Hiç düşünmeden yanına koşmuş. "Merak etme koca kral, sözümü hatırlıyor musun? Ben sana yardım edeceğim." Minicik dişleriyle ipleri kemirmeye başlamış. Çıt çıt çıt, çıt çıt çıt. Her ısırıkla ipler biraz daha gevşemiş. Sonunda koca aslan özgür kalmış. Aslan şaşkınlık ve minnetle bakmış minik dostuna. "Meğer küçücük bir dost bile büyük işler başarabilirmiş. Seni küçümsemem büyük hataydı." O günden sonra aslan ile fare en iyi dost olmuş. Ormanda kükreyen koca aslanın yanında hep minicik bir fare koşar, kimse de onlara karşı gelemezmiş. Ve gökten üç elma düşmüş. Biri dostluğu küçümsemeyenlerin başına, biri yardım etmeyi bilenlerin kalbine, biri de bu masalı dinleyen çocukların gülüşüne.